Spike dropped. I got the spike. Right here. Spike planted.
Oğlum ne oluyor? Nasıl bir bug lan? Hem Q çektim hem E çektim. Double mı öldürdüm? Ne oldu orada?
One enemy remaining.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Ama bir de yardım. Hüseyin şorta gel abim, yardım et.
Kanka frenziyle mi çıkayım, gel amma.
Ay ay.
Ay. İşte benim verdiğim Deagle. İşte benim verdiğim Deagle.
Bıçaklayacağım, bıçaklayacağım. Allah aşkına bıçaklayacağım. Oğlum bu trap ne?
Bu ne abi?
Adam ölmüyor.
Seven operator maybe, you know? What do you mean something about I wanted?
What the fuck?
Oh my god, man.
Lan Çınar. Adamı yine deli ettin lan. Nice oğlum lan.
Elbow pikleyebilir.
Enemy down. Last player standing.
Taken out.
One enemy remaining.
Ay ay ay.
Ya sen birader hayırdır, ne yapıyorsun ya?
Ben de anlamadım.
Helal lan sana.
Clutch. Bir düşman kaldı.
I have the heaven. I have heaven.
Nasıl ya?
Av başladı.
Metin çıktı iki. Bir tane daha. İki tane daha. Bir tane daha olabilir.
Sesi iki daha.
A bile girmiş olabilir.
A'dan gelir bak.
A girdi bu arada, evet.
Gelir yani.
Kapıyı kapadı A'da. Yoru senden koruyorum. Yürü A'ya. A'ya kurdum.
Silah alacağım ben.
Spike yerleştirildi.
Birim ultisi var. Main'de birim ultisini oynuyor. İsterse aç ultini böyle. Yürü.
Ne yapacağım oraya?
Bir düşman kaldı.
Bas lan, dene bu el bas. Bas.
Allah.
Tamam gör. Koş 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 koş. Adam main'de değil. Tamam, aç.
Öyle bir
Dolduruyorum.
Oğlum bu büyük yaramıyor ki, boşuna koymuşlar.
Nasıl yaramıyor? Deli gibi info alıyor işte.
Dolduruyorum.
Benim ultim var da.
Vandal var bak, hemen yanında düşürdüm.
Bana mı diyorsun?
Yok.
Yok yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay anasını.
Salak adam. Arka.
Bir düşman kaldı.
Elimden geleni yaptım.
Spike kurulmamış.
Evet. Kaçtı galiba.
Tek tabanca.
Ultimle Spike kurdurtmamış olabilir miyim acaba?
Bak Asil Vandal'ın gücünü gördün.
Konya maçı var.
BBL'in mi maçı varmış ne? Bir şeyler nasıl vuramıyorum onu?
Sağda bir tane. Flash atayım, pikleyeceğim de.
Adam öldü, diğerleri nerede oğlum? Niye baitliyorsunuz birbirinizi? Ben B'yi aldım geçişi.
A B'ye girdi adam.
Girdi mi?
Nice.
Helal bu. Bunu da vur. Rogue sağından geliyor, sağından geliyor, sağından geliyor. Sky sağından, ha orada karşında. Tam karşında büyük ihtimal. Sıkıştı orada.
Ay ya.
Klip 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 klip.
Abi.
Gölge çıkıyor. Yok gözünü. Ceset. Ultim hazır. Spike bende.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Kimi Double'ları vurdu.
Dolduruyorum. Spike'ımız düştü. İş kafada bitiyor. Dolduruyorum. Spike bende. Görüldü. Bir düşman kaldı. Üçü yerde.
Kuramayacağım ya. Keşke direkt kurmaya.
Watch out heaven.
Careful maybe Ya side.
Side.
Duydu ki beni de.
C4 Heaven'da. Altında.
Neredesin?
Helal be.
Oy.
Arkası 3 var kanka. A koşuyorlar.
Helal. Bakmasana oraya.
Aldırdı şu an.
Helal bekle.
Better Jet win ya. Better Jet kanks.
Geç köşeye sıkınca çık istersen.
One more, one more, one more. Two more maybe.
3.
Nice.
Can be more.
Bir düşman kaldı.
Ace, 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 ace.
Ace, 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 ace.
Oh, don't kill him, don't kill him.
Oh, I give you, I give you. You see? You see?
Oh my god, man.
Bu da Türk işi tam ha?
Yeah. Man, this shit is so good, guys.
Good job, guys.
Maybe tekrar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atakan böyle izlemesi daha keyifli değil mi?
Evet.
Bak şimdi bak bak.
İki yanında, ikisi de yanında.
Bak şimdi nasıl oynuyor. Ay.
Oha oha. O ne oğlum
Nereye kaçtı ya?
Dikkat dikkat. Eğlence bitti.
Two low HP, 2 half HP.
Watch out lamp, watch out lamp.
Yeah, I have it. Side one.
One pocket.
Gözcü yerleştiriliyor.
Two of them minus 80, bro. Nice. TP.
Going TP2.
Bilgisayar.
Spike got.
Göze geldin.
I'm 1 HP, bro.
Okay, go back.
3. Bir düşman kaldı. 4.
Oh bro.
Ne oldu? Yüzünü yük kalmadı ki.
It's scary.